Merhaba sevgili Sat7 Türk izleyicileri. Yalnız Değilsin programının 9. bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizinle akran zorbalığını işleyeceğiz. Şimdi yanımda uzman aile danışmanımız Serap Ağalar var. Hoş geldin Serapcığım.
Hoş buldum, merhabalar.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkürler. Bizimle olduğun için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok mutluyum burada olduğum için. Harika bir enerjisi var buranın.
Çok sevindim. Bugün akran zorbalığını işleyeceğiz.
Evet.
Zaten senin de uzmanlık alanın bu konu.
Evet.
Bence öncelikle bir akran zorbalığı nedir? Bunu bir açalım.
Hı hı.
Bir kısaca bahsedelim, olur mu?
Hı hı. Tabii ki. Akran zorbalığı daha çok yani birbiriyle aynı yaş grubundaki bireylerin birbirine yapmış oldukları zarar verici davranışları kapsayan bir konu.
Hı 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 hı.
Özellikle ben ergenlerde akran zorbalığı konusuna değinmek istiyorum. Çünkü fazlasıyla hepimiz şahit oluyoruz böyle şeylere.
Hı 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 hı.
Özellikle yetişkinlerde de fazlasıyla karşılaştığımız bir konu.
Hı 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 hı.
Tabii ki bunların çeşitlilikleri de oluyor birbiriyle. Yani mesela sözel olarak bir akran zorbalığı, fiziksel akran zorbalığı, siber akran zorbalığı, sosyal akran zorbalığı olarak 4 grupta inceleniyor bu.
Hı hı. Hı hı.
Fiziksel akran zorbalığı daha çok mesela birbiriyle aynı yaş grubundaki bireylerin birbirine tekme atması, birbirini ısırması, yani fiziksel olarak ciddi bir zarar boyutuna geçmesi. Sosyal akran zorbalığı ise daha çok mesela yanındaki bir kişiyi görmezden gelme. Yani onu tamamen yok sayma. Bu zaten en kötü hissettirici bir davranış şekli. Siber akran zorbalığı son zamanlarda daha çok yaygın olan bir şey.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Yani internet yoluyla, mesaj yoluyla bir kişiyi tehdit etme ve rahatsız etme. Onun dışında da sözel akran zorbalığı ise daha çok yani kişilerin birbirleriyle alay etmesi, birbirleri hakkında dedikodu yapması, bunlara fazlasıyla rastlanılıyor. Özellikle ergen yaş grubunda daha kişiyi demoralize edebilen bir tutum.
Bir de yani psikolojik olarak eğer yapıldığı zaman bunu nasıl sözel olarak direkt sözel, psikolojik, duygusal olarak zarar verme olarak adlandırıyorsunuz, değil mi?
Tabii. Hı hı. Evet, zarar veriyor. Yani böyle bir durum var burada. Yani bir güç dengesizliği vardır akran zorbalığında.
Hı hı.
Mesela ya kişi psikolojik olarak daha güçlüdür ya da fiziksel olarak daha güçlüdür.
Hı hı.
Mesela son zamanlarda yapılan araştırmalarda erkeklerdeki akran zorbalığında daha çok fiziksel olanı görülüyor.
Hı hı. Hı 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 hı.
Kızlardaki mesela daha çok psikolojik olan, sosyal ve sözel davranış bozuklukları olabiliyor.
Hı hı.
Yani şöyle bakabiliriz konuya. Mesela daha çok kişi ergenlik çağına geldiğinde tamamen bir çocukluğa dair bir yas sürecinde bulunabiliyor. Yani bulunduğu kimliğini yeni yeni keşfetmeye başlıyor. Ebeveynlerinden daha farklı düşünebiliyorlar ve bir tık haliyle kendilerini keşfettikleri için daha alıngan tutumlarda sergileyebiliyorlar. Yani çocuk yaş grubuna bakıldığında bu çok etkilemiyor. Tabii ki de gelişim sürecini etkileyen bir şey ama ergenlerde Çok daha yıkıcı sonuçlar doğurabiliyor.
Hı hı.
Bazen intihara bile gidebilen sonuçları var bunun maalesef.
Aslında söylediğin gibi güç dengesi, bir de belki farklı dini, etnik kökene sahip olmak, farklı özellikler taşıyor olmak, dikkat çekici bir özelliğinin olması ya da kıyafet tarzının farklı olması, hani kendinden farklı olduğu tüm gruplara olabilir.
Tabii. Tabii, tabii, tabii. Tabii. Hı hı. Evet.
Benim de bu başıma gelmişti lisedeyken.
Tabii. Hı hı.
Ciddi anlamda zorlanmıştım. Danışanlarımda da bunu aslında çok sıklıkla görüyorum ve bir danışanım en sonki seansında bana bunu dile getirdi.
Görüyorsunuz değil mi? Ben de öyle.
Benim dedi hayatımı değiştiren gün lisede yaşadığım akran zorbalığı ve o günden sonra hayatım hiçbir zaman eski haline gelmedi ve özgüvenle ilgili birazdan konuşuruz.
Tabii. Evet, evet, evet.
Onunla ilgili zorlanmalarını söyledi. Ben de lisedeyken ciddi anlamda akran zorbalığına maruz kaldım ve bunu düzenli olarak yaptılar ve hani bununla ilgili de hani okulu terk etme gibi bir durumun söz konusu değil.
Hımm.
Aileye hani bunu çok anlatamıyorsun.
Kendini ifade etmen zor oluyor.
Hani dolayısıyla ekranı başında izleyicilerimiz de hani çocukları da bunu maruz kalıyor olabilirler ya da kendileri yaşantılarında bunu deneyimlemiş olabilirler.
Hı hı. Ya, bunu mesela o an yaşadığında kişi anlayamayabiliyor. Bir ergen bunu anlayamayabiliyor. Yani, herhâlde, ben değersizim diyebiliyor ve ben böyle davranılmayı hak ediyorum. Çünkü bir zorba ilişkisi var ve zorba aslında ve kurban ilişkisi var burada. Zorbalığı uygulayan kişi var, bir de buna maruz kalan kişi, yani kurban rolünü üstlenen kişi ve buna bir kere maruz kaldığında kişi, bunun devamı geliyor.
Kesinlikle öyle.
Çünkü kendi değerini böyle algılıyor maalesef.
Tepkiler önemli.
Yani mağdur olan kişinin durumunda olmak var. Bir de ailede eğer bir çocuk birbirleriyle olan çatışmanın bulunduğu bir aile ortamında bulunuyorsa, ondan sonra rol modelleri doğru değilse kişi zorba tutum sergileyebiliyor. En tehlikelisi de bu zaten.
Bir de tepkileri kontrol etmek. Mesela maruz kaldığımız zaman nasıl davranacağımızı da aslında bilemiyoruz.
Hı hı.
Yani mesela susuyorum olmuyor, bağırıyorum olmuyor, sesimi çıkartıyorum olmuyor, öğretmene söylüyorum olmuyor.
Evet. Tabii.
Hani birçok çıkmaz, insan kendini çıkmazda da hissediyor bununla ilgili.
Evet. Şimdi şöyle bir şey var, özellikle ergenlik yaşında kişi bir gruba ait olmak istiyor. Kendi statüsünü bu şekilde kazanabileceğini düşünüyor ve aslında tanımlamalarını bu yaşlarda yapıyor. Şimdi her zaman o grupların bir lideri oluyor. Çeşitli şimdi geniş arkadaşlıklar var, daha dar arkadaşlıklar var ya da bazı kişiler daha bireyselliğe doğru gidiyorlar ve bir gruba ait olma ihtiyacı duymuyorlar.
Hı hı, hı hı.
Böyle durumlarda ebeveynlerinden zaten hemen bir o kuralları doğru görmeme, arkadaş ergenlik çağında çok daha değerli oluyor kişilerde ve orada bir statü kazanması, orada bir değer görmesi onun için çok önemli.
Hı hı. Hı hı.
Diğer türlü mağdur olan kişi ise en azından ben bu grubun içinde olayım, benimle alay etseler de, işte benimle dalga geçseler de ya da dedikodumu bile çıkarsalar, en azından ben bu şekilde yanlarında mıyım, var olabiliyor muyum, oluyorum. Bu sonuca bakıyor ve tanımlamalarını demin bahsettiğiniz gibi mesela bir danışandan örnek verdiniz.
Hı hı, hı hı.
Çok daha ileriki yaşlarda anlıyor. Ben de bunlara çok rastlıyorum. Diyor ki keşke o zamanlarda gidip aileme bu durumu anlatsaydım.
Gidip kendi varlığımı bu şekilde aileme kanıtlasaydım. Yani bazı aileler de çocuğunu olduğu gibi kabul etmediği için çocuk başka yerlerde farklı kimlikler aramaya başlıyor ne yazık ki. Ve zorbalığa maruz kalan çocuk bunu genel olarak ifade etmiyor ailesine.
Peki akran zorbalığı ile şaka yapmak arasında nasıl bir fark vardır?
Şöyle bir fark var. İlk etapta bu bir kere gerçekleştirilen bir şeyse buna çocuk ya da ergen ya da kişi şaka yaptım deyip geçiştirebiliyor.
Hı hı.
Ama burada önemli olan şey tekrarlayıcı özellik taşımasıdır.
Hı hı, hı hı, hı hı, hı hı.
Eğer bir kişiye, yani özellikle ergenlerde boy, ten rengi, inanç yapısı, ondan sonra kilo durumu özellikle kızlarda çok daha bu konularda dalga geçildiğinde demoralize yaratabilecek bir etkisi var. Ama bir kişi bir kişinin sürekli kilosuyla, saç rengiyle, ten rengiyle dalga geçiyorsa artık burada rahatsız edici bir tutum başlamış demektir.
Hı hı, hı hı, hı hı, hı hı.
Yani böyle bir fark var. Bu şaka değil artık, bir yerden sonra tekrarlayıcı bir davranış niteliği.
Peki aileler bunu nasıl fark edebilirler? Üzerine düşen görevler, yapılması gereken şeyler nedir?
Hı hı.
Ya da kişi bunu, ergen bir kişi akran zorbalığına maruz kaldığını nasıl anlayabilir? Nasıl ifade edebilir bunu ailesine?
Nasıl ifade edebilir? İlk etapta mesela özellikle şundan da bahsetmek istiyorum ben. Akran zorbalığı ve özgüvenli çocukları yetiştirme.
Hı hı.
Bunların arasında da çok büyük bir bağlantı var. Yani özgüven nedir? Kişinin aslında ben buradayım diyebilme şekli, ben buradayım diyebilme hali. Ama bunu sağlıklı bir biçimde ortaya koyabilmesi. Özellikle aileye düşen ilk tutum özgüvenli, sağlıklı özgüvenli çocuklar yetiştirmesi. Şimdi ergenlere ben baktığımda ya özgüven patlaması görüyorum, çok büyük.
Hı hı hı.
Bu artık bazı kişilerde hani saygılı olmayan davranış tutumlarına geçebiliyor ya da büyük oranda özgüven eksikliği görüyorum.
Hı hı, hı hı, hı hı. Hı hı.
İkisinin arasına rastlamak çok zor.
Hıı.
Ailelere burada düşen görev çocuğunu etkin bir biçimde dinleyebilmesi. Çocuk aileye yalan söylemesin mesela. Hani aileye güvenebilsin. Ne olursa olsun kendi varlığını aileye kabul ettirebilsin. Burada en önemli şey ne oluyor? Eşlerin birbiriyle tutumuna geçiyor olay. Yani bulunduğu atmosferde iletişim iyi yöndeyse zaten çocuk doğru iletişimi kendine örnek ve rol model alıyor. Ama onun dışında evde sürekli bir bağırışma, sözel olarak karşındakini aşağılama, fiziksel olarak şiddet varsa bu çocuk diyor ki o zaman davranış, bu şekildeki davranış şekli doğru. Ben karşıda istediği, karşı tarafa doğru istediğimi bu şekilde yansıtabilirim ve bu şekilde alabilirim. Bunu gördüğü takdirde zaten neyi görüyorsa karşı tarafa da onu yansıtıyor. Ne yazık ki ilerleyen süreçlerde kendi çocuğu olduğunda da diğer kendi çocuğuna da bunu yansıtacak.
Kesinlikle.
Yani aileye düşen en büyük görev doğru rol model olması ve çocuğu yalana sevk etmemek, çocuğu korkutmamak. Bu çok önemli bir şey. Çünkü hani o özgüven o kadar önemli ki gerçekten her şeyin temelinde olan bir şey ve çocuk özgüvenini bu şekilde dışarı yansıttığı zaman bir yerden sonra artık bakıyorsunuz zorba bir çocuk ortaya çıkmış.
Hı hı, hı hı. Yani bu zorbalık aslında ailede evet başlıyor.
Evet, evet.
Ailenin çocuğa uyguladığı şiddetle başlıyor.
Şiddet. Hı hı.
Toplumda gördüğü, model aldığı kişilerle başlıyor ve bunu aslında o da kendisinden düşük,
Başlıyor, evet.
Hı hı.
Kendisinden daha aşağıda, yetersiz ya da çaresiz gördüğü hayvana, diğer arkadaşlarına, çocuklara uygulayarak yapıyor.
Evet. Herkese uygulayabiliyor. Yani ben bunların kategorilerini incelediğimde mesela bu zorbalığı uygulayan çocukların ciddi anlamda bir öfke problemi olduğunu ve yaşadığı ortamlarda da bu öfke patlamalarının çok olduğu gözler önünde.
Hı hı.
Ama bu mağdur olan, kurban rolünde olan kişi de kendini ifade etmekte zorlanan ve yatay ilişki kuramayan kişiler.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi ergenlerde özellikle ona dikkat etmek gerekiyor. Yatay ilişki mi kuruyor, dikey ilişki mi kuruyor daha çok? Yani çocukları özellikle mesela kendinden çok daha yaşça büyük olan kişilerle bir ergen iletişim kuruyorsa akran zorbalığına daha fazla mağdur olabiliyor.
Hımm.
Önemli olan kişinin eş kapasitede, yani aynı güç dengesine akranlarıyla beraber ulaşabilmesi ya da yanlış bir davranış şekli gördüğünde en azından karşısındakini uyarabilmesi. Böyle durumlarda daha çok geri çekiliyorlar. Hemen mesafe koyuyorlar ve kendi iç dünyasında neden acaba işte ben sürekli böyle davranış kalıplarına rastlıyorum deyip ailesine de anlatamayınca kafasında sadece soru işaretleri kalıyor ve ilerideki eş seçimine bile bu yansıyor.
Hı hı hı. Aslında, bence bu konuyu, hani, şöyle de masaya yatırmak da önemli.
Hı hı.
Akran zorbalığına bir kişi maruz kalıyor, bir fail, bunu uygulayan bir kişi var ya, diğer arkadaşlar ise güçlünün yanında oluyor ve o kişi daha da güçsüzleşmeye başlıyor.
Evet. Evet. Tabii ki.
Zaten orada bir mağduriyet söz konusu. O uygulayan kişinin yanında oluyor.
Hı hı.
Bu senin söylediğin gibi dışlanmışlık hissine de neden oluyor. Yani burada aslında diğer insanlara, diğer çocuklara da bir görev düşüyor.
E, tabii.
Yani orada kabul görmek için güçlü olanın yanında durup güçsüzü o da ezmeye başlıyor.
Evet, kabul görme kaygısı.
O da diğer tarafın aslında belki onu aşağılamak ya da ona bir zorbalık yapmak istemiyor ama ya da sessiz kalayım ya da ben de ona aynı şeyi yapayım ki arkamda bir güç birliği zaten var.
Tabii. Sessiz kalayım düşüncesi. Evet.
Burada aslında hem diğer çocuklara hem aileye hem o kişiye de çok iş düşüyor.
Çok görev düşüyor. Zaten mesela incelemelerde bakıldığında da aile eğer çocuğu daha çok zayıfın yanında olmalısınla yetiştirdiği zaman o çocuk mağdur rolüne çok geçmiyor, zorba rolüne de geçmiyor.
Hı hı.
Yani hayatında daha sağlıklı iletişim kurabiliyor karşısındaki kişilerle. Diğer kişiler de zaten orada ses çıkarmıyor diğer arkadaş grubundakiler. Çünkü eğer onun yanında olurlarsa ben de dışlanacağım bu gruptan algısına kapılabiliyor. Çünkü o yaşta daha çok doğrular, yanlışlar çok değişken. Yani sabitlik yok.
Hı hı.
Belli bir yaşa göre zaten hani şey olur ya her zaman bir arkadaş grubu vardır. O arkadaş grupları çok sık değişir. Hani anca o ergenlik döneminin bitişine doğru bir arkadaşlık sabitlenir ve o şekilde devam eder.
Kesinlikle.
O yaş gruplarında sık sık farkında varırsanız sizler de çok arkadaş grubunda büyük büyük değişiklikler vardır. En yakın arkadaşım dedi bir yerde bir bakar, hayır hiç sevmiyordur onu artık. Bunlara rastlanılıyor.
Peki ergen buna maruz kalıyorsa hangi davranış kalıplarını gösterir ve aile o hangi davranışlardan bunu anlayabilir? Çocuğunun, mesela çocuğu belki itiraf etmiyor, bunu dile getirmiyor.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Aile bunu hangi ipuçlarıyla yakalamalı?
Şöyle, daha çok bireysel zaman geçirmek ister. Aileyle çok iletişim kurmak istemez. Odasının kapısını kapatır ve saatlerce orada bulunur. Ondan sonra ailesi bir tepki gösterdiğinde En ufak bir şeyi ondan istediğinde anlamsız büyük tepkiler gösterir. Çünkü arkadaş grubunda kendini çok ifade edemediği için buradaki nazını ailesine geçirir. Ve ailesi diyebilir ki bir anda benim çocuğum evet sakin, doğru iletişimi olan bir çocuktu ve birdenbire evde ani öfke patlamaları oldu. Şimdi ergenlik döneminde zaten bu rastlanılan bir şey. Ama önemli olan arkadaşlarıyla olan iletişiminde ne tür davranışlar sergiliyor, ne tür arkadaşlıkları var.
Hı hı.
Yani arkadaşlıklarını tanıması gerekiyor ailenin. Bu çok önemli bir şey. Yani daha çok çocuk bireysel, dışarıda tamamen sessiz, ailenin iç dünyasındaysa ve topluluk içindeyse çok daha öfke patlamalarına rastlanılabiliyor.
Hı hı.
Buradan anlayabilirler.
Okula gitmek istemeyebilir. O kişileri görmek, o travmaya maruz kalmak istemeyebilir.
Tabii ki. Kalmak istemeyebilir. Okullara da çok büyük görevler düşüyor. Öğretmenlere çok büyük görevler düşüyor. Böyle bir durumda mesela bir şiddete rastlanıldığında buna sessiz kalmak yerine bununla alakalı etkinlikler yapılmalı. Şiddetin yanlış bir şey olduğu sürekli çocuklara anlatılmalı. Ona göre rehberlik servisleri vardır çoğu okulun zaten. Onlara çok büyük görevler düşüyor. Yani hani bu geçiştirilmemeli asla. Bu durumun yanlış olduğunu, bu davranış kalıplarının yanlış olduğunu, birbirleriyle iletişimlerinin nasıl olması gerektiğine dair daha çok belki drama ile alakalı bile çalışmalar yapılabilir.
Hı hı.
Çünkü çocuklar öyle durumda daha empati olabiliyor. Bir şeyleri çünkü söylemekten ziyade o rol modeli çocuğa soktuğun zaman çocuk o zaman daha çok içselleştirebiliyor yaptığı davranışın doğruluğunu veya yanlışlığını.
Senin psikodramayla da ilgilendiğini biliyorum ve bu konuyla ilgili çalışmaların da var o zaman.
Evet, evet. Çok çok özellikle çocuklarla, ergenlerle bu çalışmaları çok yapıyorum ve bunların faydalarını görüyorum. Evet, bazen rastlayabiliyorum zorba bir çocuğa ve mağdur olan bir çocukla rol değişimini yaptırdığımda zaten reddediyor ilk etapta.
Hımm.
Ben hani o rolde olmak istemiyorum diyor, direnç gösteriyor.
Direnç.
Ama ondan sonra baktığımda davranışlarına o zorbalıklarda azalmaları kendi gözlerimle görüyorum. Aile de zaten bunun farkına varıyor.
Peki o zaman aile bir destek alması yönünde mi bir fayda sağlamalı yoksa bunu durdurmak için hani okula gidip konuşmak mı? Çünkü bazen çocuk bunu hani hem anlatmama, itiraf etmemedeki sebep ailenin bu konuya dahil olmasını istememe ve aile konuya dahil olursa belki yaşayacağı akran zorbalığına daha şiddetinin evet fazla olacağını düşündüğü için de belki itiraf etmiyor olabilir.
Evet. Fazla olacak diye. Hı hı. Hı hı.
Aile bu durumda okulla mı konuşmalı, o uygulayan çocuklara mı yönelik bir şey yapmalı ya da kendi çocuğuyla ilgili psikolojik destek mi alması yönünde bir davranışta bulunmalı?
Hı hı. Evet.
Neler yapmalı aile bu konuda durdurmak için?
Yani bu çok ileri seviyede bir durumsa, yani maruz kaldığı belki çok uzun yılları, çok uzun zamanları aldıysa tabii ki destek almalı.
Hı hı.
Yani muhakkak desteği almalı ama onun dışında aile zaten okulla işbirliği içerisinde olmalı.
Hı hı, hı hı. Hı hı. Hı hı, hı hı.
Okulun rehberlik servisleriyle, müdürleriyle işbirliği içerisinde olmalı. Bununla alakalı okulda etkinlikler düzenlenmeli.
Hı hı.
Ailenin bireysel olarak belki çocuğun ailesiyle görüşmesi gerek. Çünkü bazı durumlarda okullar da yetersiz kalabiliyor.
Çünkü okullarda aileler bazen hani boş zamanlarında çok vakit geçiremeyebiliyor, kaliteli zaman geçiremeyebiliyor çocuklarıyla. Böyle bir durumda çocuk daha çok vaktini okulda geçiriyorsa ebeveynlerinden bazı taleplerinin olması gerek okulun. Hani burada doğru rol model olma işlevi aileye düşüyor. Aileden sonra zaten okula düşüyor. Ama okulun genel yüzdeliğine bakıldığında bu zorba durumu çok daha fazla varsa o zaman okulda sürekli seminerler yapılmalı. Mesela ergenler bu seminerleri algılayabilecek düzeyde.
Kesinlikle.
Ama kesinlikle bu drama yoluyla belki de canlandırılarak yapılırsa daha kalıcı olabiliyor.
Belki ders gibi bile koyulabilir psikodrama.
Tabii, tabii. Yani evet, bunlar daha çok zorunlu olmalı özellikle. Bazı okullarda tabii ki var. Buna önem gösteren okullar iyi ki son zamanlarda arttı. Ama bu gerçekten zorunlu ders haline getirilmeli çocuklarda.
Bir ergenimiz buna maruz kaldığında da bunu okulla ya da ailesiyle görüşüyor olmalı.
Evet, anlatmalı.
Yani kendisi bunu kendi içinde tuttuğu vakit bir çözüm yolu zaten olmayacak.
Hı hı. Olmayacak ve katlanarak büyüyecek ve bu bir yerden sonra kendini yalana bırakıyor ailede. Yani hani o gruba ait olmak için ailesiyle zaman geçirmekten kaçınıyor. Ailesi mesela bir yere gittiğinde izin vermediğinde bunu söyleyemiyor. Aileye yalan söyleme ihtiyacı duyabiliyor. Bu ileride çok ciddi kişilik sorunlarına da neden olabiliyor açıkçası.
Hı hı, hı hı.
Bir de o diyorum ya, o karakterin net olarak kendinde sabitlendiği bir yaş dilimi olduğu için bu yaş dilimleri çok önemli. Aileyle çocuğun iletişimi çok önemli bu konuda.
Peki bununla ilgili araştırma bulguları ne düzeyde? Yani bununla ilgili çalışmalar Türkiye için ne kapsamda?
Hı hı, hı hı. Daha çok ilk bahsettiğim gibi özellikle erkekler fiziksel zorbalığa daha fazla meyilliler bu konuda.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Daha fazla işte hep olur ya liselerin çıkışlarında kavgalar olur, tartışmalar olur ve bunları daha çok yaratan erkekler oluyor.
Hı hı, hı hı.
O ergenlik dönemine denk geldiği için. Kızlarsa daha çok psikolojik şiddete, psikolojik zorbalığa maruz kalıyorlar.
Hı hı.
Dediğim gibi daha çok mesela kilo, boy, ondan sonra ya da birbirleri hakkında söylenti çıkarmak.
Hı hı.
Bu daha çok erkekleri çok etkileyen bir şey değil ama kızlar ailem duyar diye de çekiniyor bazı şeylerde. Yani bu daha çok sosyal zorbalık alanına geliyor. Onu görmezden gelme, dışlama, onların kurallarına uymadığı zaman hemen bir dışlanma ve görmezden gelme. Zaten en büyük değersizliği çocuk burada yaşıyor, ergen burada yaşıyor yani.
Kesinlikle. Bir de bir tarafıyla biz akran zorbalığından bahsediyoruz ama öğretmenler de çocuklara şiddet, ergenlere, çocuklara şiddet uyguluyor.
Hı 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 hı.
Yani pratiğimde ben de bunu görüyorum.
Kıyas mesela, yani kıyas da bir sosyal zorbalıktır benim algımca.
Evet, kesinlikle öyle.
Yani bak arkadaşın hani bu konuda bu kadar doğrusu var ve senin bu kadar yanlışın var. Bu ne kadar doğru olabilir? Hani bu şekilde sınıf içerisinde aşağılama var.
Sınıf içerisinde aşağılama,
Bu çok büyük hem sözel hem de sosyal zorbalığa giriyor. Şimdi bazı çocuklar böyle davranışlarda, böyle bir davranışa maruz kaldıklarında hırslanabiliyorlar.
şiddet davranışları da var. Hı hı. Hı hı, hı hı.
Ama bazı çocuklar tamamen geri çekiliyor ama neticesi ne olursa olsun onu hırslandıracak gibi öğretmen görse de Tamamıyla yanlış bir davranış şekli. Çünkü her ergenin, her çocuğun psikolojisi ayrı, mekanizması çok ayrı çalışıyor, bir şeye girişkenliği çok ayrı çalışıyor. O yüzden kişiye göre davranış şekli olması gerek. O yüzden eğitmenlerin de çok iyi gözlemci olması gerek bu konularda.
Kesinlikle öyle. Bir çocuk buna maruz kaldığında, bir ergen buna maruz kaldığında bunu ailesiyle, öğretmeniyle, rehberlik servisiyle paylaşıyor olmalı.
Öğretmenleriyle konuşmalı ve mesela şey de çok önemli, şimdi siber zorbalık da çok yaygın.
Evet, kesinlikle.
En önemli konulardan biri de o. Yani internet yoluyla, şimdi sosyal medyada çok yaygınlaştığı için kullanımı, kişiler kendileri hakkında ipucu bırakabiliyorlar, bazı gruplara dahil olabiliyorlar. Hani özellikle ailenin bu kullanmış olduğu sosyal medyasını da çocuğun, nasıl anlatmalıyım onu, bir şekilde takip etmesi gerekiyor.
Hı hı. Takip etmek mi?
Kesinlikle takip etmesi gerekiyor bu konuyu. Çünkü siber zorbalık artık akran zorbalığının yerine geçmiş durumda.
Bana geçen bir danışanım oğlunun biri tarafından, yetişkin biri tarafından zorbalığa, siber zorbalığa maruz kaldı. Yani Facebook, internet üstünden silah resimleri, görsel şiddet unsuru içeren resimler paylaştığını, tehdit edici söylemlerde bulunduğunu fark etmiş.
Hı hı. İnternet üzerinden ve tehditvari. Hı hı.
Hemen direkt hesabı kapatmış, şikayet etti. Zaten avukatla da görüştü. Benden de destek aldı bu konuyla ilgili olarak.
Aile fark ediyor ama değil mi?
Evet, aile fark etti. Şimdi bir çocuk bunu fark etmeyebilir. O görsellerin hani neye neden olduğunu.
Tabii ki. Merak unsuru vardır çünkü o yaş grubunda merak eder yani.
Evet.
Ve tehdit olayı erkekler bu tarz bir şeye maruz kaldığında daha çok dile getirebiliyor ama kızlar bunu dile getirmekte zorlanıyor. O yüzden ailelerin sürekli gözetlemesi gerekiyor hissettirmeden ve çok eleştirmeden.
Kesinlikle yani.
Yani bazı davranışların yanlış olduğunu, o sitelerde bulunmasının doğru olmadığını güzel bir dille anlatması gerekiyor.
Yani dijital bağımlılık bile bu kadar artmışken hem yetişkinler hem çocuklar açısından ailenin bir şekilde bir takibini yapması bu noktada önemli.
Hı hı. Muhakkak önemli, muhakkak.
Sosyal medya hesaplarını, belki WhatsApp'ını, konuştuğu kişileri.
Tabii. Çocuğa güvensizlik oluşturmadan, hani, doğru olanı anlatarak bunu yapması oldukça önemli bir durum.
Evet. Yani buradaki en önemli şey psikoeğitim çalışması gibi aslında.
Hı hı, hı hı.
Yani önleyici çalışmalar.
Tabii ki, tabii ki.
Çünkü bu hani özellikle söylediğim gibi siber zorbalık şu an günümüzde hani hem yetişkinlerin uyguladığı hem akranların birbirine uyguladığı bir şey.
Çok yaygın. Uyguladığı.
Bir de bazen de bazı davranışları yapmak istemeyebilir. Mesela işte alkol, madde kullanımı ya da ailesinin hoşuna gitmeyecek risk faktörü içeren davranışları yapmak istemeyebilir ama belki de o topluma o dışlanmamak için, o gruba ait olmak için, arkadaşlarına uyum göstermek için de risk faktörü içeren davranışları uygulayabilir bu ortamlar nedeniyle.
Hı hı. Sosyolojiye karşı çıkamıyor o belki de yani. Evet. Kesinlikle.
Dolayısıyla ailelerin bu noktada takibini iyi yapıyor olması.
Takibini iyi yapması ve gerçekten sağlıklı özgüvene sahip çocuklar yetiştirmesi çok önemli. Çünkü özgüven patlaması da büyük merak unsuruna neden olabiliyor.
Hı hı.
Özgüven eksikliği tamamen geri çekilmesine neden olabiliyor. O yüzden zaten hani çocuklara doğru soruları sorup doğru cevapları alabildikten sonra zaten buradan çocuğu algılayabilirler.
Hı hı.
Yani sorduğu soruya doğru cevap mı veriyor Müthiş bir gözlemle bu siber zorbalığın da önüne geçebilirler. Ama dediğim gibi özellikle toplum olarak da burada bize çok büyük görev düşüyor. Hani çocuklar dışarıda kurallara uymayan vatandaşları, birbirlerine öfke kusan vatandaşları gördükleri zaman bu zorbalığı doğru olarak görebiliyorlar. Ya da işte istediğini bu şekilde alabilirsin gibi büyük deyimlerimiz de var bizim. Hani bunlara bir tık toplum olarak da dikkat etmemiz gerekiyor kesinlikle.
Çok teşekkür ediyorum Serap.
Ben teşekkür ediyorum.
Burada katılımın için, bu bilgileri bizimle paylaştığın için eminim izleyicilerimiz de bu konudan gerekli bilgileri almışlardır. Sat7 Türk izleyicileri, mutlu ve özgüvenli çocuklar yetiştirmek sizin elinizde. Dolayısıyla Serap arkadaşımızın dediği gibi de bu konuda farkındalığımızın olması ve çocuklarımızı yetiştirirken bu hususlara dikkat etmemiz bizim için çok elzem. Dikkat edeceğinizi veya sorularınız varsa bu konuyla ilgili program sonunda bize sorabileceğinizi biliyorsunuz. Bir programın daha sonuna geldik Sat7 Türk izleyicileri. Bize sormak istediğiniz sorular varsa programın sonunda bunları bizimle paylaşabilirsiniz. Bir dahaki programda yine akran zorbalığını konuşuyor olacağız ama bu sefer ergen grubuyla değil de 0-6 yaş grubu çocukların davranışları nasıl olur? Bunun üstünden bir değerlendirme yapacağız. Bir dahaki programımızda görüşmek dileğiyle, sevgiyle kalın.